Arkadaşlar tabletim dondu. <laughs> Yani şöyle göstereyim size. Böyle açılıyor ama buradan hiçbir şey olmuyor. Bakın. Parmak izimi okumuyor ve şifre de giremiyorum hiçbir şekilde. Sadece şuradan işte bir şeyler yapabiliyorum. Buradan şey denedim. Şu hareketler, bunlar çok işe yarıyor diye düşünüyorum. Böyle tıklamayı düşündüm bakın. Ama <laughs> tekrar resim çektik. Tıklanmıyor yani. Ah, tıkladım. Yani şifre de giremiyorum. Yani böyle kalıyor ekran. Ne yaparım bilmiyorum. <laughs> Ya yaptırırız ya da böyle yani yenisini alırız büyük ihtimal. İkisinden birini yapmak zorundayız. Yani benim tabletimde normalde böyle şey oluyordu zaten arada bir. Ama hemen yani birkaç dakika içerisinde düzeliyordu. Fakat bu olay yaklaşık, bakayım saate, neredeyse 3 saat olmuş yani. Böyle yani. O yüzden bir süre video gelmeyebilir. Bunu sizlere söylemek <laughs> istedim. Bu şekilde yani. Birazdan babama söyleyeceğim ne yapabiliriz diye. Bakacağız. Bay bay.